Nehir, dışarıdan bakıldığında huzurlu ve mutlu bir yaşam süren, iki kızı ve eşi Serdar'la birlikte güzel bir aile tablosu çizen bir kadındır. Yıllardır sevgi ve güvenle kurduğu bu düzen, onun için en büyük mutluluktur. Ancak hayat bazen en mutlu anlarda en acı sürprizleri hazırlar. Bir sabah, her şey her zamanki gibi sıradan başlar. Kahvaltı, çocukların okula hazırlanması, günlük koşuşturma. Ama o günün sıradan olmayacağını kimse bilemez. Serdar, hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolur. Ne bir not, ne bir telefon, ne de herhangi bir açıklama. Sanki yer yarılmış ve içine girmiştir. Nehir için artık her şey değişmiştir. Önce korku, sonra panik, ardından belirsizlik. Serdar'ın neden ve nasıl kaybolduğunu anlamaya çalışırken, kızları için de güçlü durmak zorundadır. Ama işler hiç de kolay olmayacaktır. Günler geçtikçe Serdar'dan haber alınamaz ve bu durum Nehir'in çaresizliğini artırır. Evliliğini, eşini ve geçmişini sorgulamaya başlar. Acaba Serdar gerçekten tanıdığı kişi miydi? Yoksa yıllardır bir yalanın içinde mi yaşamıştı? Bu zorlu süreçte Nehir, uzun süredir ara verdiği avukatlık mesleğine geri dönmek zorunda kalır. Hem maddi olarak ayakta kalmak hem de kendi ayakları üzerinde durmak zorundadır. İşte tam bu sırada hayatına Tuna adında biri girer. Tuna, ilk başta sıradan bir tanıdık gibi görünse de zamanla Nehir'in hayatında önemli bir yer edinecektir. Onunla olan ilişkisi, Nehir'i hiç beklemediği bir yolculuğa çıkaracaktır. Serdar'ı arayış süreci, Nehir'i bambaşka gerçeklerle yüzleştirecektir. Soru işaretleri arttıkça, içindeki şüphe büyümeye başlar. Serdar gerçekten kayıp mı, yoksa sakladığı sırlar açığa çıkmadan önce ortadan mı kayboldu? Nehir, bu soruların peşine düştükçe hem kendi evliliği hem de hayatına dair bildiği her şey yerle bir olacaktır. Peki, Nehir bu süreçte kimlerden destek alacak? Tuna'nın hayatındaki rolü ne olacak? Serdar gerçekten masum mu, yoksa Nehir'i yıllardır büyük bir yalanın içinde mi tuttu? Bu soruların cevabı ve daha fazlası, Başka Bir Gün dizisinin ilerleyen bölümlerinde izleyiciyi bekliyor.